Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Azra yanımda var ve birlikte Minecraft oynuyoruz. Azra'nın odasına girdim.
Ya, yavaş ol yavaş.
Tamam tamam. Ama Azra videoya çekmiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar Arkadaşlar aslında kanalımı kapatmak istiyorum ama ben kapatmayacağım zaten. Bakalım ne duruma düştü.
Zaten kanal kapatma diye bir şey yok. Öyle kalıyor kanal.
Guruk guruk diye kalıyor vallahi arkadaşlar.
Öyle biliyorum ben yani. Aynen. <laughs> Azra'yı bekliyorum.
Evet.
Yani, Azra şu an odada da benim de çıkmasını bekliyorum. Birazdan çıkar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yüz gün çıkın, yüz gün falan geçince herhalde evim çıkacak. Bilmiyorum ama.
<laughs> Bilmem. Aha çıktı.
Şunları.
Kedi karakterim de yine arkadaşlar ve şirin şirin kedi karakterim var Mio West. Haha. Mio West mi derim ben?
Acaba sana mesaj atıyorlar mıdır bazı şeyler? Allah Allah arkadaşlar.
Ne? Sadece derken?
Allah.
Neyse.
Acaba sana mesaj atıyorlar mıdır?
He bir tane.
Ay!
Neydi? Unuttum ismini. Benim kanalıma şu an hatırladığım kadarıyla tek meşal atan neydi? Mahir Eldar.
Mahir.
Komik mi gelecekse?
<laughs> Evet, adı birazcık komik.
<laughs>
Adı biraz komik.
Azra gülünce benim de gülesim geliyor arkadaşlar.
<laughs>
Bana normalde ilkinde komik gelmemişti. <laughs> Ama Azra gülünce benim de gülesim geldi. Niye olduğunu bilmiyorum. Şuraya balkabağı blok koyalım.
Adı gerçekten garipmiş yani.
Mahir Erdal.
Evet. Bari düzgün ad bulsaydın kardeş. Sen kimsin Allah? Adı çünkü bana çok garip geldi.
Balkabağı ışığı, oh yeah.
Ne balkabı işiyor mu?
<laughs> Balkabağı ışığı değil.
<laughs>
Balkabağı ışığı.
Işığını, ışığı falan.
Şimdi aşağı kata inip arkadaşları göstereceğim. Allah. Benim olmuş bu. Evet tamam. Neyse şimdi.
Şimdi.
Şurayı boşver de.
Allah.
Bu arada arkadaşlar biz mağaranın içinde ev kurduk, onu söyleyeyim. Haha. Evet biz çok...
Çok.
Bu arada dışarıda bir tane sığınak bulmuş Azra. İşte e, oraya da oraya da işte orada bizim evimiz.
Evet, ben oraya ev yaptım arkadaşlar.
Oraya eve dönmüşüz.
Dönüştürdüm yani ben.
Azra. İşte burada balkonumuz.
Al.
İnşallah mağaradan korkmuyorsunuzdur.
Korkmuyorlardı canım.
Burada böyle işte.
Arkadaşlar ben burayı halledeceğim valla.
E, burayı daha halledeceğiz biz. Ben de em, dışarıdaki evimizi gösterip koyayım.
Tamam. Ben şöyle güzel.
Çünkü iğrenç gözüküyor.
Nereden gidiliyor Allah aşkına?
Şimdi.
Bu arada biz şu an yaratıcı modundayız.
Uçabilirsin, yaratıcı modundasın.
Biliyorum. Uçarak gidiyorum ben. Ama uçarak gidiyorum ama <laughs> uçarak. Bir dakika, ben balkondan gitseydim ya.
Neyse.
Neyse bir şey olmaz.
Ay doğru gidebilir tabii sana. Neyse. Ama arkadaşlar ben burayı böyle
Evet. Allah uah diye ses geldi lan.
kusuyorum.
Bura bizim ağacımız. Burayı keseceğiz daha biz.
Aynen burayı keselim.
Burada böyle bir sığınak bulmuştuk. Çok şirin değil mi arkadaşlar? Yani bulmuş Azra. Ben niye bulmuştuk dedim be. Neyse.
Ama gerçekten çok çok güzel.
Köylü gelmiş mi?
Salak. Pardon arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Özür dilerim arkadaşlar.
Özür dilemene gerek yok ki. Köylüye salak dedin.
Doğru. Doğru. Ama ne yapayım? Köylü gelmesin. Beyni yok zaten köylülerin ki.
Ama sadece köylünün hayvanlarını görmüştüm. Köylünün kendisi <laughs> yoktu.
O zaman ki köylünün kendisi gitsin. Yani köylülerin hayvanı gitsin. Ben onları istemiyorum şimdi.
Doğru. Burada karpuzlar Azra e, buraya ilk geldiğinde görmüş böyle. Büyümüyorlar bu karpuzlar hiç. E, düşündüğümüz şey oyunun hatası. Hani oyunda Azra geldiğinde bulmuş ya, oyunun hatasıdır. Yoksa büyürdü canım. Azra gitseydi falan filan. Ya da oyun hatası olmasaydı falan filan. Buradan üst kata geç, geç, geçiyoruz. Ve böyle dışarımız var. Ne zaman sabah? Sabah mıydı bu arada az önce? Ben gece de hatırlıyorum da. Neyse bir şey olmaz. Burada da balkoncuk. Neyse balkondan aşağı atlayalım. Birazdan da şey yaparım. Neydi onun ismi? Hayatta kalma.
Geleceksen buraya ışınlanabilirsin.
He doğru. Azra'nın odası olsa bile ben de ışınlanabiliyorum. Çünkü Azra beni de kra prenses yaptı.
Prenses demiştim.
Aynen.
He kral hem prens. Oy.
Heh. Tamam.
Oy.
Bu ne be? He. <laughs>
Ben de sesimi açayım arkadaşlar. Allah çok fena açtım arkadaş.
Tamam devam.
Tamam şöyle.
Buraya oda mı yapacağız? Yok ya.
Yok yapmayacağız.
Tamam.
Şöyle küçük bir şey.
Balkabağı. Orada kalmış. Evet, balkabağına vurmaca oyunu bugün oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben şu blokları hiç sevmiyorum. O yüzden şunları halletmek istiyorum.
Hangi bloğu? Bu arada bu Creeper bloğu çok şirin.
Çok hoşuma gidiyor gerçekten. Creeper böyle müthiş yemek.
Creeper'lar da şirin oluyor aslında.
Aynen de saldırıyorlar ama ben çok kolay yaptığımdan dolayı artık zombi falan yok. Ha bu arada arkadaşlar bu paralı Minecraft'ta yani Minecraft değil.
Aynen. Yani Crafting and Building bunun ismi.
<laughs> Ve zaten nefes kendine ne yaptın sen?
Hello. Azra buna baksana. <laughs>
Dur fotoğrafını çekseydim.
Dur tamam çek.
Dur şuraya koyayım da.
Bana da atarsın. Ama daha sonra da atabilirsin.
Bir dakika arkadaşlar.
Yoksa oyundan ayrılırım.
Şimdi.
Yok çekme çekme çekince.
Niye?
Çekince çekince sen oyundan çıkıyorsun.
Yeni.
Oyundan ayrılmış oluyoruz. Daha sonra çıkarım.
Oldu. Anne bu ne anne?
<laughs>
Gel ay. Ay buraya da ışıklar koyayım artık. Niye gülüyorsun ki zaten sadece bir şey.
Komik geldi.
<laughs> Zaten gülüyorsun.
Ben yine bir şey yaptım bu arada.
Ne bu anne? Bu sefer gerçekten canavara dönmüşüm var ya.
<laughs>
Canavardan betersin.
Başka da var. Böyle kırılmış bir tane kafamız var.
Yine aynısı bu.
<laughs> Kırılmış. Aynısı mıydı?
Aynen.
He, ben fark
Ne?
Portakal, elma,
etmedim.
Elma, armut.
armut, havuç getirin.
Ne? <laughs> Ee, ee, aynen aynen tamam.
Havuç, elma, elma ve portakal getir. Havuç, armut, havuç, armut.
Hepsinden getireceğim, öyle mi?
Ee, <laughs>
Arkadaşlar
Portakal,
neyse bir şey olmaz.
elma değil, portakal, havuç, ar armut.
havuç, armut.
Arkadaşlar bir şey olmaz değil mi?
Arkadaşlar
Azra'nın annesi gelmişti de. Bana bir daha baksana bir.
sorunumuz
Ne komik bir şey.
Ne be? Kafam kocaman. <laughs> Oha! İçine girsem. O o çok. Aa!
Yeni bir kafa aldım.
İskelet kafa.
<laughs> Arkadaşlar.
Dur ben şunu artık.
Aa, biraz daha garip bir şey buldum ben de.
<laughs> Ay gerçekten çok garip şeyler bunlar.
<laughs>
Allah.
Canavarları öğreniyoruz.
Kızlar, portakal kabuğuyla mı tamamen soyayım mı?
Başka yokmuş.
Hem tam hali soruyor.
Bence de tam olsun. En başka takacak bir şey yok mu ya?
Ama ikisi olabilir.
O zaman uçan creeper kalmaz.
Uçak. Ay.
<laughs>
Aklım vardı. Çok güzeldi.
Aynen.
Evet, evimize hazırlayalım.
Neydi? Görünmezlik sihri. Gece görüşü eksi. Şu az alayım. Ay gece görüşü değil. Görünmezlik iksiri. Hı.
Tamam, şimdi bana bakabilirsin. E, olmadı.
Birazcık daha. Bak şimdi bir şey çıkacak, aç.
<laughs>
Elindekini bırak, elindeki. Hatta kafandakini bırak. Kafandakini bırak, ben acaba seni görebilecek miyim? Göremiyorum. Evet. Neyse.
Uçan creeper kafası.
Arkadaşlar keşke görebilseniz Nefes'in halini.
<laughs> Ay, sen de çok birazcık bir şey yapsana.
<laughs>
Yani kanalı yok olmaz. Keşke görebilseler aşkım. He, şuradan göstereyim.
Hello.
E, sen de yapabilirsin normalde ama bence yapma. Ama istersen sen de yapabilirsin.
Yok yok yok.
Ama bence yapma. <laughs>
Çekil önümden de. Oha! Oo, hareket ediyor.
Evet, Creeper.
Creeper hareket ediyor ve benim şeyim neydi?
<laughs>
Örtüler koyuyor.
Ben koymadım gerçekten ha.
Çekil. İnanmam.
Valla bende oyun yok. Creeper kafası çok eğlenceliymiş ha. <laughs>
Niye gülüyor?
Komik geldi. Hatta aklıma çok komik bir şey geldi.
Buraya balkon yapmayalım da dördüncü katı yapak nefes balkonu.
Şunun ne? Uçan eş... Bir dakika ne?
O kolon ya.
Uçan ejderha kafası. Uçan ejderha kafası.
<laughs> Ne var?
Uçan ejderha kafası.
Aa! Nefes ağzın kapanıp açılıyor. Ağzın kapanıp açılıyor.
Hakikaten uçan ejderha. Ben bu arada bir şey söylerken hareket etsem de böyle söylemiş gibi olur. Şimdi bana baksana bir dakika. Uçan ejderha kafası.
Tamam yeter.
<laughs>
Uçan mecraha kafası. Tamam arkadaşlar, burada artık bırakalım. Nefes yarın da buralara eşyaları falan ekleriz.
Aynen. Bir dakika, ben sende görünüyor muyum? Ne olur görünüyorum.
Görünmüyor.
Gittim ben gittim.
Yo bak buradasın şu an.
<laughs> Aynen. Çünkü şeyden.
Çünkü şeylerin çıkıyor.
Aynen. Hani bir şey çık çık.
Neye geliyorsun yanıma doğru zaten?
<laughs>
Ben burada alt katta kaydedip ve çiftleyeceğim.
Dur. Dın dın dın. Ne dın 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 ya?
Hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar. Herkese bye.
Bye arkadaşlar.
<laughs> Merhaba diyecektim arkadaşlar diyecektim. Bye bye arkadaşlar.